Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün C S iki'de iki bin yirmi beş yılında YouTube'u bırakmış, hepimizin zamanında bir en az bir kere izlediği Enes Batur'un aylık ortalama tahmini geliriyle envanter dizmeye çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Harici bir siteden hesaplanmış ortalama gelirini şu anda ekranda görüyorsunuz. O tabii ki de sponsorluklar, vergiler vesaire hepsine göre değişebilir ama bu ortalama bir siteden aldığım için çok takmayın. Konsept olsun diye öylesine bir siteden aldım yani. Gelirinde dolar karşılığında şu anda ekranda görüyorsunuz. Güzel bir bütçemiz var. Enes Batur gibi düşünerek envanter dizmeye çalışacağız. Daha da uzatmadan videoya geçelim. Bu sefer terörist tabancalarından başlamak istedim. Her videoda U S P'den başlıyorum. Glock on sekizde Gamma Doppler Emerald Phase'ini alıyorum. Steam'de en ucuz listelemesi yüz otuz dolar. Factory New. Ee, gayet hoş ama tabii ki de şu aşağı taraf biraz daha böyle ne bileyim bir renk ya da bir desen vesaire olsa güzel olurmuş ama Emerald'ların, Gamma Doppler'ların, e, olay olduğu için gene de güzel parlıyor. Fade'den falan başlamak istemedim. Çok pahalı olurdu. bin dolar üstü bir fiyat olduğu için Gamma Doppler işimizi hayli görecektir. U S P S için Leş onaylandı'yı alıyoruz. Bir önceki videoda aynısını seçmiştim. Bu videoda da Leş onaylandı'yı alıyorum. Üst modeller tabii ki de daha pahalı ama en çok görünüş hem de böyle birazcık daha kuru kafa böyle, e, renk cümbüş açısından hoşuma gittiğini söyleyebilirim. iki yüz yetmiş dört dolar karşılığında videodaki bütün skinler eldiven hariç Factory New. Bunu tek tek hatırlatmayacağım. Böyle güzel tatlı bir skin. Tatlı değil aslında. Parası olanlar oluyor ama yine hoş. Video ufak biliyorum, kusura bakmayın. Bir önceki videomuzda, ee, gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Başlık birazcık komikti, o yüzden sanırım bu kadar ilgi geldi. Ama yorum sayısı yine birazcık doksan beş az kalmış ama enti ileride yükselir. Düzenli video atmadığım için olduğunu düşünüyorum. Buradan hemen uzatmadan kopyalayıp yapıştırıyoruz. Seç diyoruz. Yaklaşık seksen iki yorum gelmiş. Arasından Emrullah C dört U video fikri aşırı yaratıcı. Puha. Gerçekten yaratıcıydı. Teşekkür ederim. Bana herhangi bir yer üzerinden ulaşırsan sevinirim. Bu şekilde size çıkmadı diye üzülmeyin. Bu videomuzda da bir adet U S B Torque, torque veriyoruz. dört adet sanırım beş olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen beş adet şuradan da bir sticker var. Arka sokaklar, e, olay yeri inceleme bantları gibi. Gayet hoş. Factory New. Bunun için yapmanız gerekenler yine aynı şekilde. Video kanala abone oluyorsunuz. Videoya güzel bir beğeni bırakıyorsunuz. Tatlı bir yorum bırakırsanız da yetiyor. Çekilişi yorumlardan bırakıyorum. Yorum bıraktığınızdan emin olun. Hadi videoya devam edelim. C T Eco alternatif tabanca için beş yedi hiper canavarı alıyorum. Bu skin'i görünce aklıma benim nedense Mendebur Lemur geliyor. Bunun mousepad'i vesaire de onun da renkliydi sanırım. Bu renkler diyeyim artık, böyle canavar monster renkleri beni onu hatırlatıyor. yüz altmış dolar karşılığında yine Factory New.
Ee, peri masalını seçecektim ama aynı çeşit olmasın diye bu da aynı şekilde renkli ve gayet güzel bir desen olduğu için bunu tercih etmek istedim. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi dediğim gibi belirtmekten çekinmeyin. Arka tarafı da güzelmiş bu arada. Terörist alternatif eko tabancası için ise Tec nine Decimator aldım. yetmiş beş dolar karşılığında. Bu da aynı şekilde görünüşü güzel olduğu için daha pahalıları vardı fakat bütçeyi bunlara ayırmak istemedim. Böyle güzel temiz bir skin. Bunu da kısa keselim. Blaze Printstream'de çok fazla arada geldiğim bir skin oldu. Desert Eagle Zümrüt Jormungandr diye bir skin. yedi yüz yetmiş dört dolar karşılığında eski bir koleksiyondan olduğu için sanırım sadece trade up'la alınabiliyordu. O yüzden pahalı bir fiyatı var ama tabii ki de bütün her yeri yeşil olduğu için de güzel bir görüntü sağlıyor diyebilirim. Koleksiyoncuların ve trade up'çıların en favori skinlerinden birisi. Ününüze ün, değerine de değer katacaktır diye düşünüyorum. Video ufak biliyorum, kusura bakmayın. Sponsorumuz olan Skins V I P sitesinde isterseniz aşağıda açıklamada verdiğim linkten, isterseniz de buraya gelip depozit kısmına büyük harflerle TOSHUN yazarak bir dolarlık bedava bakiye, üç adet bedava kasa ve on yüzde on yükleme bonusu kazanabilirsiniz. Benim yüzde on yükleme bonusumun yanında buradaki artı yüzde otuz beş ve artı yüzde beş yükleme bonuslarıyla kat kat daha fazla yükleme yapabilirsiniz. Sitede Upgrade, Battle, Market, Event ve bir sürü daha etkinlik bulunmaktadır. Kaybetmekten korkmadığınız paraları yatırmak için aşağıda açıklamaya link bıraktım. Sitede de iki adet çekilişimiz mevcut. TOSHUN kodunu kullanıp üstüne beş dolar yatırırsanız A W P Sunny Leo, on dolar yatırırsanız Gamma Doppler çekilişine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Otomatik olarak katılıyorsunuz. Yüklediğiniz para sizde kalıyor. Yüklediğiniz parayı çekiliş için harcamıyorsunuz. Yüklediğiniz parayı sitede oynayabilirsiniz. Parayı yüklediğinizde benim kodum ile otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. on dolar yüklediğinizde beş dolar çekilişe de ek olarak katılmış oluyorsunuz. Artı olarak beş dolar yüklemenize gerek yok. Hadi videoya devam edelim. Hafif makinelerde C T tarafında M P dokuzda Pandora's Box ama eldiven olan değil, M P dokuz olanı. Bu skin'i ben ilk defa gördüm ve duydum. Pandora's Box'ın sadece eldiven olduğunu düşünüyorum ki onun da fiyatı yaklaşık elli altmış bin dolar civarında Factory New. Ee, bunun iki yüz otuz dolar Factory New olması birazcık şaşırttı. Çünkü isminin bir ağırlığı var neticede. Ama hoş mu? Bana göre Food Chain en iyisi. Ama bunları da tabii ki de video konseptine uysun diye ekliyorum. Boru kısmı ve aşağı ve arka dirsek kısmı yine renkli olsa daha güzel olurmuş ama buna da N T diyelim hocam. Terörist hafif makinelerinde ise Mekon Bakır Borre diye bir skinimiz var. Bunu da ilk defa görüyorum. Norse diye bir koleksiyon. Bu Desert Eagle skininin olduğu koleksiyondan yine eski ve trade up'lı sanırım olduğu için birazcık pahalı. iki yüz kırk sekiz yuvarlayalım, iki yüz elli dolar gibi bir fiyatı var Steam'de. Yine aynı şekilde boru kısmı, ip kısmı ve şarjör ve gövde kısmı birazcık boş olduğu için beni çekmedi ama illa çekenler olacaktır. Çeken olmasa bile iki yüz elli dolar olduğu için değerine değer, ününe ün kattığını söyleyebilirim. Ortak hafif makinalı skin'i için ise P doksan Ecel Kedisi'ni aldım.
Yakın zamanda gelen bir koleksiyon muydu? Değilmiş. Bayağı eskiymiş. Favor kasasıyla gelen bir tane P doksan vardı. Onunla karıştırdım. Ee, gayet hoş. Bunu sanırım bir tane videomda böyle field test style'ını falan koymuştum. Orada aşınmıştı. Çok belli oluyordu. Hani bazı skinler vardır, aşınmış olsa bile çok belli olmaz. Bu ufak bir aşınmada bile çok belli oluyor ki Factory New hali bile sanki kirliymiş gibi gözüküyor ama yine çok karışık bir skin olduğu için beni bilenler bilir. Böyle çok karışık renkleri seviyorum. Bu da aynı şekilde çok karışık, böyle direkt dikkat çektiği için çok hoşuma gidiyor. Eminim ki ışıkta şuralar bir neon tarzı bir görüntü alıyor mu emin değilim. Ama bu arka boş kalmış ya. Hafif tüfeklerde C T tarafında FAMAS'ta Asal Komplo diye bir skinimiz var. <laughs> Yine ilk defa görüyorum. Oo bak. Fark ettiniz mi? Mavi, yeşil. Mavi, yeşil, mor, kırmızı, mavi, yeşil. Oo bak, bunu ilk defa gördüm. Sanırım sırf bunun yüzünden yüz elli dolar ama Illuminati'li böyle bir kontrol diye bir koleksiyon. Bilmiyorum. Çok değişik. Bilgisi olan varsa yorumlarda beni aydınlatırsa sevinirim. Hafif tüfeklerde terörist tarafında ise Galil R Anka Kara Işığı diye bir skinimiz var. Yine mor Pandora's Box eldivenine yandan yemiş renkleri diyebiliriz. Normalde yine Echo'yu alacaktım, yeşil ve beyaz olan, ama aynı skinleri tercih etmek istemediğim için ki Galil'de de çok pahalı skinler yok bu arada. Baktım bir tek Echo pahalı. Onun dışında da en pahalı gelenlerden birisi de bu. yüz dolar karşılığında, yani dediğim gibi boru kısmını bu sefer alkışlamak istiyorum. Ana tüfeklerimizde C T tarafı için M dört A bir S Printstream'i tercih ettim. Daha pahalı, daha güzel skinler vardı fakat bayağıdır seçmiyorduk ki takım oyuncularımızın, yani Aurora'nın da kullandığı skinler olduğu için birazcık tercih etmek istedim. Majör yaklaşıyor. Başarılar dileriz buradan da. Ee, hoş yani Printstream herkes biliyordur. Factory New hali tabii ki de gayet seksi hocam. Ve tabii ki de A K kırk yedi için Ateş Yılanı tercih ettim. Vulkan, Asimov, yakıt enjektörü, White Lotus. White Lotus çok pahalı gerçi, onu alamam ama çok fazla skin vardı. Arasına ateş yılanını çektim aldım gibi bir şey oldu. Görünce direkt almak istedim. Hem en popüler oyuncularımızdan biri olan Xantares'in kullanması hem de çok nadir olması iki bin yüz kırk dolarlık gibi bir fiyat biçiyor kendisine. Steam'de listelemesi yok ama en eski listelemelerde iki bin yüz kırk dolar olduğu görülmüş. Şu anda bir herhangi bir listeleme yok. iki bin yüz kırkın altında bir listeleme yok yani. En ucuz iki bin yüz kırk görülmüş. O yüzden iki bin yüz kırkı aldım Factory New hali için. Yani diyecek bir şey yok. Şuraya Xantares gibi bir tane coil koy. Şu arkaya da bir tane takım kapsülleri, Eternal Fire ya da oyunculardan sevdiğiniz yapıştırırsınız diyeceğim ama Enes Batur bu videoyu izliyorsan bunları yap. A W P için bir kanalımızda ilk yaparak yıldırım çarpmasını alıyorum. E, normalde tabii The Wildfire, Atheris ya da Asimov'u tercih ediyor olabilirdim. Ama bu sefer yıldırım çarpmasını tercih ettim. sekiz yüz altmış dolar karşılığında bu da aynı şekilde, e, benim dolandırıldığım kasadan çıkıyor. C S Go iki kasası mı öyle bir şeydi sanırım. iki mi üç mü? doksan yüz dolarlık kasadan işte yüzde bir ihtimalle düşen. Ee, bir de trade up'la yapıyoruz. O yüzden stokları çok eksik. Ama yine tabii ki de şu Bora kısmı olmadığı için birazcık sinirliyim ama gayet hoş duruyor. Ve geldik eldiven ve bıçak kombomuza. C T ya da T olarak ayırmadım. Özür dilerim Enes Batur. Tek eldiven ve tek bıçak kullanacaksın. Eldivenleri, spor eldivenleri büyük A. Görevde kullanılmış. En iyi float'u sıfır nokta on beş, ortalara yakın sıfır nokta on yediyi tercih ettim. Görünüşü bu şekilde. Float'u daha iyi ya da daha kötü bulabilirsiniz. Yani görünüşü biraz daha iyi ya da daha kötü olabilir. Ama eldivenin iç kısmını görmeyeceğimiz için dış kısmındaki bu, e, renk parçacıkları bize yeterli olur diye düşünüyorum. Oyun içi görüntülerini de göreceğiz zaten. Ve bıçak için Bayonet Doppler Phase biri seçtim. Steam'de yaklaşık bin seksen dolar gibi fiyatlandırması var. Böyle gördüğünüz gibi biraz Kasmos'a da benziyor. Hadi oyun içi görüntülere geçelim. Oyun içi görüntülerimiz bu şekilde. Eldivenin inceleme animasyonu böyle gözüküyor. Bıçakla da beraber böyle. Kırmızı ile yaklaşık morumsu pek uymamış gibi diyebilirsiniz. Birazcık daha koyu renkleri var. Black Pearl gibi phase'leri var. Onlara da bakabilirsiniz ama bence bunun gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Böyle çekişte güzel ki özellikle direkt çeker çekmez inceleme animasyonu basınca daha güzel oluyor bence. Bak şöyle. Şöyle bak, hop sanki döndürüyormuş gibi. Ya sıkma. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Benden uzağa götürme diye sanırım bu dize sana bir tür hediye. İliklerimde yazılı halen kaderim yazılı madem. Unut beni bana rağmen. Saatlerce sıkı sarılınan bir ayrılığın daha dumanı tüter.